25 Haziran 2023 Pazar İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında 10 koşu var. Bugüne özel altılı ganyan ikinci koşudan başlayacak. Biz tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda çok süratli bir tempo bekliyoruz. 7 numaralı Mag G.Y. Hawk ve 3 numaralı Ribery, mutlaka liderliği isteyen çok süratli isimlerdir. 6 numaralı Kaneko'nun oğlu iyi start çıkışı ile liderliği alabiliyor. İç kulvar avantajı da var. Diğer iki rakibi kadar ısrarcı olmasa da, önlerde kalması bile tempoyu yükseltmeye yetecektir. 4 numaralı Anadolu Harikası'nın da süratli bir isim olduğunu, önlere erken geleceğini belirtelim. Tabi biz bu gidişatta atların stillerine göre anlattık. Ancak bu koşu kadın binici dostluk kupası koşusudur. Yani beklenen sürat veya gidişat oluşmayabiliyor. İyi çıkan at liderliği aldığında, diğerleri ısrarla onu geçip tempoyu yükseltmiyor. Bu ihtimale göre, startı iyi alan ve hızlıca öne gelebilen isim çok şanslı olacaktır. Bu tanıma en uygun isim, 7 numaralı Mag G.Y. Hawk'tır. Mag G.Y. Hawk, starttan ok gibi çıkan bir isim. Yani binici teşviğine ihtiyaç duymadan liderliği alabiliyor. En hızlı stili rakibi Ribery ise, binici teşvikleri ile gelip liderliği alıyor. Bugün en dış start çeken Mag G.Y. Hawk bizce Zülfiye Bulut idaresinde mutlaka liderliği alacaktır. Hemen iç kulvarındaki Mestinaz'ın start problemi olduğu için, ona takılma ihtimali de ortadan kalkıyor. Bizce kolay bir şekilde liderliği alacaktır. 7 numaralı Mag G.Y. Hawk için tek soru işareti, henüz yarış kazanamadığı çim pistte, bir tık sert rakiplerini geride bırakabilir mi olacaktır. Kadın binici koşularında sprinter isimlerin şansı biraz az oluyor. Çünkü öndeki atı atlamakta zorlanıyorlar. Ancak Ribery ve diğer süratli atlar, biraz inatla tempoyu yükseltirlerse, bu kez kolay tempoda gelen bir sprinter isim yarışı kazanabilir. Bu tanıma en uygun isim de, 5 numaralı Peligrosa'dır. Peligrosa, bu gruptaki atları her zaman geçebilecek kapasitede güçlü bir isimdir. Yarışın süratli geçmesi durumunda, sabırla bekleyip düzlükte de rakiplerine yanaşmadan düzgün bir sprint yapabilirse, kolay bile kazanabilir. Bu atı da yazarsak, her iki ihtimali de değerlendirmiş oluruz. Birinci koşuda 7 ve 5 numaralı atlar arasından bir birinci çıkacağını düşünüyoruz. Bahislerinizde bu isimleri değerlendirebilirsiniz.
İkinci koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının katılacağı, şartlı bir Neriman koşusunda, sizlere toplamda 6 isim önereceğiz. 2 numaralı Familiar Princess ve 9 numaralı Shiny Girl, çok iyi idman durumu ile dikkat çeken isimler. Çok hazır görünen bu iki tayı öncelikle yazalım. 1 numaralı Cisterna Basilica, Vedat idaresinde bu koşuya iddialı katılıyor. Yeterli hazırlıkları ile ihmal etmeyelim. 8 numaralı Ra, 3 numaralı Girl of Charlie ve 6 numaralı Massava ise, ilk yarışından itibaren takibe almamız öneriğin taylardır. Bugün bu isimlere de şans vermek istedik. Kalan taylar için kötü diyemeyiz. Yazmaya kalksak 3 isim daha ekleyebiliriz. Kapalı kutu konumundaki bu tayları şimdilik eledik. Yarış günü bu taylar hakkında farklı bir duyum gelirse mutlaka ekleriz ve WhatsApp hattımızdan paylaşırız. 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımıza katılmak için ekleyip bilgi isteyebilirsiniz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 2, 9, 1, 8, 3, 6 şeklindedir. Üçüncü koşu. 2 numaralı Obi Çelik, çok farklı bir isim. Sentetikte henüz geçilmeyen bu safkan için, kazandığı yarışlarda nasıl kazandığını ve sonraki yarışını nasıl kazanacağını anlatmıştık. Yakın ara ile kazanmış olsa da, rakibe göre koştuğunu ve daha iyi rakiplerini bile geçebileceğini söylemiştik. Obi Çelik, liderliği alarak da kazandı, mecburi bekleme yaparak da yarış kazandı. Bugün tempoyu yükseltmek isteyecek rakipleri olacak. 7 numaralı ikimiz, muhtemelen ısrarla liderliği alacaktır. Gökhan Kocakaya idaresinde ilk sentetik pist yarışını kazanırken, liderliği almasaydı kesinlikle kazanamazdı dediğimiz bir isimdi. Bugün Akbedir'in ısrarla öne geleceğini düşünüyoruz. İkimiz liderliği alsa bile, boş kalamayacaktır. Bu kez Obi Çelik'te önde ilk üçte yarışı sürdüreceği için, hafif süratli bir tempo olacak. Açıkçası biz Gökhan tercihine rağmen ikimizin liderliği alıp bitirebileceğini düşünmüyoruz. Tabii ki Gökhan'ın katkıları ile kendini fotoya atabilir fakat, biz bu rakipler arasında çok tutmuyoruz. 2 numaralı Obi Çelik, düzlük üzerinde önündeki atlardan kurtulup, birinciliği alır diye düşünüyoruz. Altıntepe'nin sprintinden biraz çekiniyor olsak da, güç ve kalite olarak farklı durumdaki 2 numaralı Obi Çelik bu yarışı kazanacaktır. Günün bankosu olarak yazılabilir.
Dördüncü koşu. Bölünen şartlı birin bu ayağında da sizlere 6 isim önereceğiz. Özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isimler, 3 numaralı Girl of Dora ve 9 numaralı Terrubia'dır. Bu ikili mutlaka iyi koşacak. 2 numaralı Cheeky Girl, 6 numaralı Mavi His, 7 numaralı Miss Petit ve 8 numaralı Princess Muminova, sahada dillenen ve iyi koşması beklenen taylardır. Bu 6 atı şimdilik yeterli gördük. Kalan taylar arasında, yarış günü farklı bir duyum gelirse şablona ekleriz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, 3, 9, 2, 6, 7, 8 şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan 24 saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz 0542 832 1444 numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
5. koşu. Bu koşuda liderliği 2 numaralı Beyond Expectation alacaktır. Kendisi kadar süratli hiçbir isim yok. Önde boş kalır diyebilirdik fakat, son zamanlarda stil değiştiren bir Serveyron var. Israrla öne düşüyor. Çok süratli bir at olursa liderliği almıyor fakat öndekini rahatsız edebilir. Buna rağmen çok süratli bir tempo beklemediğimizi belirtelim. 3 numaralı Fluttershy, çok kaliteli bir isim fakat kazanma karakteri oldukça düştü. Start sorunu da başarısını engelliyor. Bu grupta start sorunu yaşamazsa iddialı olabilir. 9 numaralı Splendid, ekürisinin yardımı ile mutlaka üst sıralarda adını duyuracak. Ekürisi de çok formda olup lehine gidişatta yarışacaklar. Ekürisi liderliği alır RP yarışa tempo verirken, Splendid de muhtemelen Serveiro'nun arkasında üçüncülükte yarışı sürdürecektir. Düzlükteki etkili sprinti ile kazanabilir. İki atı ön planda tutuyoruz fakat yeterli görmüyoruz. Çünkü çok iyi durumda olan birçok isim var. 10 numaralı Valley of Flowers ve 6 numaralı Ladies Secret, şablon fiyatı artmaması için önerebileceğimiz iki isimdir. Aslında tam kapatmalık bir koşu fakat, şablon fiyatından dolayı bu 4 ismi yeterli gördük. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, 3, 9, 10, 6 şeklindedir.
6. Koşu. Anafartalar koşusu, Gazi koşusu öncesinde günün seyir zevki en yüksek koşularından biri olacak. Mesafe uzun ama çok süratli birçok isim var. Öndeki süratli atlar kaliteli isimler olduğundan, düzlükte direnç göstermek isteyecekler. Geriden mutlaka etkili sprintler geleceği için, son düzlüğü mutlaka izlenmesi gereken bir yarış olduğunu düşünüyoruz. Süratli olan atlar, 9 numaralı Mirbey, 12 numaralı Repairman, 4 numaralı Gracias Senior ve 7 numaralı Master Classman'dir. Bunlara 14 numaralı Esforza Ring'de katılabilir. Bu saydığımız atlar, mutlaka liderliği isteyecek olan isimlerdir. Mesafe uzun ve farklı taktik uygulayacak atlar da olacaktır fakat, kaçmadan başarılı olamayan bu atların mutlaka tempoyu yükselteceğini düşünüyoruz. Bizim favorimiz, 13 numaralı Rock Solid olacaktır. İlk kez sentetiğe çıkacak fakat biz uyum sorunu yaşayacağını düşünmüyoruz. Bursa'da hazırlanıp gelen Safkan, mükemmel işlerle bu koşuya hazırlandı. Bizce sonlarda adını mutlaka duyuracaktır. 6 numaralı Hefe de Hefes, çok güçlü bir sprinterdir. Bugün Vedat tercihlememiş fakat, biz mükemmel sprintini yine de sergileyebileceğini düşünüyoruz. Süratli tempoda rakip kim olursa olsun, bu safkanı mutlaka kuponlarınızda bulundurun. Ön gruptan da bir ismi kuponlarımızda bulunduralım. Süratli rakiplerine rağmen liderliği almasını beklediğimiz at, 4 numaralı Gracias Senior'dur. En iç kulvardan iyi bir çıkışla liderliği alırsa, çıktığı gibi bitirme ihtimali vardır. Gracias Senior, çok süratli liderliği alsa bile, bir süre sonra arka grubu arkasında tutarak dinlenme fırsatı bulabilen bir isim. 2000 metre boyunca teşvik almasına gerek yok. Karataş ilk 400'den sonra yarışın gidişatını biraz yavaşlatıp, atı nefeslendirmek isteyecektir. Bu sayede düzlüğe biraz diri çıkıp geriden sprint yemeden bitirebilir. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Anafartalar koşusunda 3 ismi yeterli gördük. Elimizden geldiğince detaylı çalışma yaparak 3 at önerdik. Fakat kalabalık grup ve her türlü sonuca müsait bir gidişat var. Yeri olanlar tuttuğu atları ekleyebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 13, 6, 4 şeklindedir. 7. Koşu. Gazi koşusunda 22 at start alıyor. Öncelikle bu güzel koşuda beklenen gidişatı anlatalım. Süratli atları belirtelim. Yarışın en süratli atı, 9 numaralı Poiri'dir. 12 numaralı Samurai Kajiki, 17 numaralı Wild Danger ve 5 numaralı Dagmar, önlere erken gelebilecek süratli rakipleridir. Fakat hiçbiri Poiri kadar seri değildir.
Poiri 19 numaralı kulvardan çıkacak. Çok dış starttan çıkacak fakat, bizce liderliği yine de alacaktır. Çünkü startı çok iyi alıyor ve kendi halinde önlere gelebiliyor. Kalabalık gruptan dolayı hafif bir teşvikle yine liderliği alabileceğini düşünüyoruz. Süratli rakipleri öne gelecek fakat bizce Poiri'den ısrarla liderliği istemeyeceklerdir. Hafif süratli atlarında önlerde yer kapma çabası ile, tempo başlarda biraz yükselebilir. Koşuyu ön gruptan bir atın kazanabileceğini pek düşünmüyoruz. Ama hafif süratli tempo, çok geride bekleyenlerin işini zorlaştırabilir. Bu şartlarda yine çok koşmasını beklediğimiz isim, 10 numaralı Qualisto olacaktır. Qualisto, yarışı önlere yakın kabullenen bir isim. Kulvarı da önlerde yer kapmak için çok müsait. Özellikle çok süratli atlar dışarılardan doldurarak geleceği için, kendini yormadan ilk dörtte yarışı takip edebilecektir. 10 numaralı Qualisto, bu şartlarda yine kazanmaya yakındır. Çünkü öndeki süratli atları düzlükte kolay atlayacağını düşünüyoruz. Çok süratli bir tempo olmadığı için, geriden etkili bir sprint gelmezse, işi bitirebilir. 10 numaralı Qualisto Gazi koşusunda alternatif banko olarak yazılabilir. Gazi koşusunda tek at beklemek istemeyenler için, yanına sürpriz konumda olan birkaç rakibini önereceğiz. Özellikle yarışlarında dikkat çeken performanslar ortaya koyan bu atlar, yarışın süratlenme ihtimalinde daha fazla koşacaklardır. 4 numaralı Cosmic Kid ve 7 numaralı Lord of Pelennor, Sait Akson'da eküri yarışmışlardı. Bugün eküri değiller fakat biz her ikisinin de iyi koşacağını düşünüyoruz. Burayı tek yazmayanlar öncelikle Kurtellerin atlarını yazsınlar. 8 numaralı Native Power, Sait Akson'da Qualisto'yu geçemeyeceğini anlayınca fazla zorlamadı. Yani kolay bir ikincilik elde etti diyebiliriz. Native Power'da yarışı önlerde takip edebilen bir isim. Sait Akson'da gereksiz yere bekledi diyebiliriz. Bugün yerinde yürür ve Qualisto'yu elinden kaçırmaz diye tahmin ediyoruz. Ahmet Çelik binemediği için şansı azalıyor olsa da, Akın Sözen idaresinde de mutlaka üst sıraları zorlayacağını düşünüyoruz. Son olarak sürpriz bir isme daha şans verelim. 18 numaralı Çaka, Gazi koşusunu kazanabilecek nadir dişi atlardan biridir. Özellikle yarış erken süratlenirse ve düzlükte trafik sorunu yaşamazsa, mutlaka etkili geleceğini düşünüyoruz. Buraya at yazanlar, kesinlikle Çayıka'yı ihmal etmesinler. 10 numaralı Qualisto'yu tek yazmayanlar için rakamsal sıralamamız, 10, 4, 7, 8, 18 şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan 24 saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
8. Koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği 5 numaralı Grey Kurt alacaktır. Muhtemelen rahatsız eden olmayacak ve önde boş kalacaktır. Ağır tempo olsa bile Grey Kurt'un bu rakiplere düzlükte direnmesini beklemiyoruz. Ancak ağır tempodan dolayı güçlü sprinter isimlerin şansının azaldığını söyleyebiliriz. 4 numaralı Final Dance, bir süredir Ankara'da hazırlıklarını tamamladı. Ara sonrası ilk yarışına çıkacak fakat, şampiyon atların bu tür aralardan etkilenmediğini biliyoruz. Yarış içi şartlarda lehine gelişeceği için, etkili düzlük sprinti ile kazanabilir. Net favorimizdir. 1 numaralı Aegean Finale, ağır tempodan dolayı şanslı gördüğümüz bir isimdir. Düzlükte mutlaka öne gelecek ve ara vermiş rakibini geçmeye çalışacaktır. Kesinlikle kuponlarda olması gerekir. Diğer ön grup atları da 7 numaralı Time to Shine ve 8 numaralı Traktör'dür. İkisi de ağır tempolu yarışlarda etkili olduğunu kanıtladı. Düzlükte muhtemelen güçlü rakiplerini bir hayli zorlayacaklar. Bu 4 atı yarışın temposundan dolayı yeterli gördük. Sprinter isimler de çok formda ancak, süratli tempoya ihtiyaç duydukları için, bugün biraz zorlanacaklar. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 1, 7, 8 şeklindedir. 9. Koşu. Bu koşuda liderliği 1 numaralı Aypars alacaktır. Onu da 8 numaralı Yollaraz yakın takip edecektir. Bu ikilinin inatla tempoyu çok yükselteceğini düşünmüyoruz. Yollaraz liderliği almadan da başarılı olabildiği için, Aypars'ı sıkıştırmayacaktır. 1 numaralı Aypars, bu şartlarda çıktığı gibi bitirebilecek bir isim. Fakat mesafe kısa gelebilir. Bu sebeple tek bırakmak riskli olur.
Yarışın süratlenme aşamasında Aypars mücadeleyi erken bırakırsa, 8 numaralı Yollaraz bitirebilir. Geriden gelecek isimleri ağır tempodan dolayı uzun sprint zorlarsa, Yollaraz'ın kazanma şansı artar. İkinci sıradan yazalım. 2 numaralı Berktimur, 3 numaralı Demirperde, 6 numaralı Pıtır ve 10 numaralı Gül Hatmi, ağır tempoya rağmen yazacağımız isimlerdir. Çünkü pist ve mesafeyi çok iyi koşuyorlar. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 8, 2, 3, 6, 10 şeklindedir. 10. koşu. Günün son koşusu olan Nene Hatun koşusunda, süratli bir başlangıç bekliyoruz. 17 numaralı Prenses Sylvester muhtemelen yarışın favorisi çıkacaktır. Süratli bir at olan Prenses Sylvester, liderliği alabilecek olsaydı çok şanslı olurdu. Fakat 15 numaralı Time of Runner gibi çok süratli bir rakibi var. Muhtemelen Time of Runner liderliği alacak ve yarışı sürate bindirecektir. Dolayısıyla favorinin şansı biraz azalıyor. Biz iki atı bu koşuda çok ön planda tutuyoruz. Bunlardan biri 1 numaralı Anar'tır. Anares, çim pistte 4. olduğu yarışta sprintte gecikmişti. Virajı en geride döndü ve en dışa açılarak sprintine başladı. Sonlarda çok sert gelmişti ama yarış bitti. Son yarışında 8. oldu. Fakat bu çok yakın ara bir 8.likti ve önü kapandığı için fazla zorlanmadı. Düzgün bir sprint yapabilseydi ilk ikide bitirebilirdi. Bugün yarışın süratli geçecek olması Anares'in işine yarayacaktır. Eğer trafik sorunu yaşamaz ve yerinde yürürse, kazanma şansı artar. Bizim net favorimizdir. Bizce tek rakibi 5 numaralı Defiant olacaktır. Bu safkanın da sonlardaki sprinti çok kuvvetlidir. Yarışı en geride takip etmeyecek olması ve öndeki atları yakalama konusunda sıkıntı çekmemesinden dolayı, bu safkanı kuponlara işaretlemek istiyoruz. Anares yine geç kalırsa, Defiant fotoyu önde geçebilir. Günün son koşusunu 1 ve 5 sıralaması ile geçelim. Programa genel olarak baktığımızda, Akın Sözen'in kilit isimlere bindiğini görüyoruz. Yani yarış içi şartlardan dolayı ön plana çıkardığımız birçok isimde Akın Sözen var. Bugün Akın'ın günü olabilir diyelim ve yorumlarımızı sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.